Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Ben de elimden geldiği kadar ne varsa buldum, getirdim arkadaşlar. Şöyle bir güzellik. Şuna bakın. Bu şöyle rengi. Bunlar büyük büyük çiçek açanlardan arkadaşlar. Şu çiçek içinden çiçek çıkaracak. Şuna bakın. Alttan bir şöyle buradan yine içinden var. Böyle çok güzel. Şu bakın bir daldan uç böyle aynı şey gibi. 1 liraya alsaydım ben de koyardım. <laughs> Almayı unutmuşum arkadaşlar. Şuna bakın. Büyük büyük çiçekleri. Şöyle dikenler tacı arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel, çok büyük. Şöyle 170 TL arkadaşlar. Şuna bakın. Çok tatlı, çok güzel. Şuna bakın. Şöyle şurası parlıyor. Simli gibi. Şurası. Şunu çok şey oluyorum her baktığımda. Ay nasıl bir mucize diyorum. Şöyle simi var gibi parlıyor arkadaşlar. Şuna bakın, belli oluyor mu olmuyor mu videoda. Şöyle yapraklarına bakın, uzun uzun. Şöyle arkadaşlar bu 170 TL bunlar. Şöyle turuncu açandan getirdim. Kelebek, turuncu açan kelebek. Şöyle. Bunun da yaprakları parlak parlak oluyor arkadaşlar. Şöyle çok güzel çiçekleri var. Şuna bakın. Şöyle. Bunun tohumundan olur mu olmaz mı onu bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle arkadan da göstereyim. Şöyle çiçekleri şöyle içinden çıkıyor. Bu kelebek çiçeği. Bunlar 120 TL arkadaşlar. Şöyle. Sonra hoyalar getirdim. Hoya arkadaşlar şöyle güzel yuvarlak yuvarlak yapraklı. Benimki uzun yapraklısıydı. Bu yuvarlak yapraklıymış arkadaşlar. Şöyle 3 tane sayılı getirdim. Şöyle bu iki dallı bakın. Şöyle yanından da dal çıkmış. Şöyle bakın uçlarını uzun olan.
Bunlar 150 TL'den arkadaşlar. Sonra kılıçlar, bir tanesi Samaya Hanım'ınki, resim atacağım. Bunu mu istiyor bilmiyorum. Ya da bunu mu istiyor? İki tane vardı, getirdim. İki taneden birini Samaya Hanım'a resim atarım, seçecek. Şöyle birini de göstereyim. Şöyle. Bundan yine bir hangi arkadaş istemişti de unuttum kimiydi. Sonra yine böyle bir verigatalı kılıç. Şöyle. Bunlar arkadaşlar 270 TL'den bunlar. Şöyle birisi Samaya Hanım'ınki. Şöyle bir aglenoma getirdim arkadaşlar. Bu silver değil. Bir başka türü. Şimdi silveri de getirip yanına size göstereyim. Bu silver. Yaprak şeyi değişik bunun. Şöyle silveri koyayım. Biraz daha benziyor ama yine de farklı. Şöyle bakın. Görüyor musunuz? Bunun yeşili çok. Deseni de farklı. Şöyle. Bunun yaprağı grisi çok. Yeşili az. Bunu görüyor musunuz? Bunun farkı farklı. Hem yaprakları da bu silverin geniş ve uzun. Bunlar böyle yapraklı. Şimdi bunu silveri götürüp koyayım. Bu silver Ayşe Hanım'ın silveri. Şimdi bunu göstereyim şu anda arkadaşlar. Bunları şöyle yeni üretim yapmışlar. Şöyle nasıl göstersem, bir yaprağını kırıp getirmişim. Şöyle iki dallı arkadaşlar. Şöyle bakın. İki dallı göstereyim. Gördünüz mü? 150 TL arkadaşlar. Şu tek dallı 100 TL arkadaşlar. Kaçırmayın gerçekten. Ama saksı değişim yapmayın arkadaşlar. Bunlar zaten yeni ekilmiş türler. O yüzden saksı değişim yapmayın. Yeni yeni kökleri, şeyleri gelişiyor. Bakın bu da 100 TL'ye vereceğim. Yaprağı az olduğu için, hem yavrusu da var yanında. Bunu gerçekten deseni çok güzel arkadaşlar.
Şu 150 TL, şu 100 TL, şu da 100 TL, şu da 150 TL arkadaşlar. Şu da iki dal, 3 dal bu arkadaşlar. Bakın. 3 dal 200 TL. Şöyle bakın. Bu 200 TL, 150 TL, 100 TL bu. Şu da 100 TL arkadaşlar. Az yaprak ama iki dallı. Şöyle. Çok uygun arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Şöyle. Çok güzel böyle bir yaprak deseni var arkadaşlar. Öyle şimdi şöyle bir kuşkonmaz bende var. Bunu her gördükçe alasım geliyor. Bugün de aldım arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tür. Hiç hani şeyi yok. Bir suyunu verin. Her zaman her zaman dal çıkaracak. Şöyle benim var burada. Ben göstereyim arkadaşlar. Şuna bakın. Salkım salkım uzun uzun şöyle büyük saksıların mesela çiçek yanına da ekebilirsiniz. Şöyle güzel olarak güzel saksı altını toprağını kapatıyor. Öyle. Bunların böyle küçük küçük şöyle şöyle yumruları oluyor arkadaşlar. Yumrusu olduğu için çok dayanıklı bir tür arkadaşlar. Kışın hatta benim bu balkonda kaldı. Sadece balkonu şeyle korumaya almıştım. Ama sıcak değildi ama dayandı, güzelce durdu. Şöyle. Bunlar fiyatlarını söyleyeyim. Şu 100 TL olanı. Biraz ufak bu. Bu 100 TL. Bu 150 TL. Bu da 150 TL. Şimdi yaprak güzellerim var arkadaşlar. Şöyle bunlar 70 TL. Bunları üretime aldım. Böyle kök taraf şeyleri, gövdeleri satışta. Şöyle 70 TL arkadaşlar. Şuna bakın. Yavrular büyümeye başladı. Güzelleşti. Şöyle saksılı haliyle 70 TL, çok uygun arkadaşlar. Şöyle bir telgraf getirdim arkadaşlar. Telgraf şöyle çekeyim.
Yeşil, beyaz çizgili arkadaşlar. Şu alt şeylerinde az bir pembelisi var. Şu gövdesine de pembe var ama yapraklarında yeşil böyle beyaz, bakın. Şöyle göstereyim. Bunlar ithal şeyler, telgraflar. Şöyle. Bazıları üzerine de biraz pembeli geçmiş. Bazılarına geçmemiş arkadaşlar. Geçmemişlerini şöyle göstereyim. Beyaz ve böyle şöyle bakın. Bunlar hepsi bakın iki gövdeli, işte iki dallı. Şöyle 120 TL arkadaşlar. Şöyle. Şunu 100'e verebilirim. Çünkü bunun uçu kesilmiş, kırılmış. Başka bunlar hepsi 120 TL arkadaşlar. Şu 150 TL uç şeyle dallı. Bu 150 TL. Hem bunu beyazları da çok şöyle bakın. Çok güzel. O kadar güzel şeyler yaratmış ki Allah'ım. Bu da hoya arkadaşlar. Şöyle bu uzun boyutu. Şöyle bakın. Şöyle. Bu 170 TL arkadaşlar. Şimdi peperomia var. İki dallı 100 TL. Şu var. Karpuz çiçeği. Bu da 100 TL. Şu Dracaena. Bu 200 TL. Balık ağzı var. Şöyle bunlar 100 TL. Şurada variegatalı buz çiçeği var arkadaşlar. Ve şöyle kırmızı kırmızı çiçek açıyor. Bu da 100 TL. Şurada sükülentim var. Su koymuştum, üzerine kalmış. Şöyle dökeyim. Tamam. Şöyle bunlar 200 TL, 200 TL. Şu 350 TL. Şu da yavaştan 350 TL oluyor, büyüyor arkadaşlar. Gerçekten bunlar çok güzel, çok hani variegatalı böyle. Belki büyüdükçe sonra da yine üretime alırım. Şöyle.
Şuna bakın. Bunlar 350 TL'den arkadaşlar. Şöyle yine ne vardı? Yaprak güzellerim var. Yaprak güzellerinde şöyle kahvelisinden var. Şöyle göstereyim. Yaprak şeyi değişik arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz böyle bir yaprak. Bir bakıyorsunuz böyle üç parmak gibi. Şöyle. Şöyle şuna bakın. Sanki şöyle yapıp duruyormuş gibi. Şunu bakın. Yaprak şekli değişik değişik şekil veriyor arkadaşlar bu. Bu da aynı öyle. Sadece renk olarak farklı. Şöyle bir durum var. Bu tür var. Şu kahvelisinden var. Bicir bicir bu. Şurada sarı sarı şöyle bunda yaprak şekli güzel. Şuna su koyarken üzerine su oldu. Şöyle bu da. Bunlar arkadaşlar hepsi 50 TL'den. Şöyle göstereyim. Şurada bir turuncu simli şeyle renklisi var. Burada susamış, suyunu vermem lazım. Öyle arkadaşlar. Bu taraf 50 TL. Şurada bir aglenomam var. Şöyle göstereyim. 800 TL. Çok güzel arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Böyle 800 TL. Şu güzellikler 170 TL. Şunlar 120 TL. Kılıçlar 270 TL. Şurada da şey var. Neydi bunun ismi ya? Anturyum var. 300 TL. Bunun fiyatını söyledim. 200 TL. 3 gövdeli bu. 300 TL, 200 TL. Şimdi şurada dua çiçeği var arkadaşlar. Şöyle pembe açıyor bu da. Şöyle bir dua çiçeği. Bu 250 TL. Şöyle yeni yeni, şöyle yeni yeni geliyor şöyle diplerinden. Şöyle. Bunlar çok suyu seviyorlar. Yonca var 150 TL. Şimdi hepsini paylaştım umarım. Emine Hanım burada sizinki ayırdınız mı diye sormuştunuz. Burada ayırdım. Bunu bir arkadaşım için demiştim sizlere. Bunu bir bakayım biraz kökleri nasıl oluyor. Bunu ekimini yapmam lazım. Ekmem lazım. Bir türlü zaman vakit yok arkadaşlar. Bir arkadaş piliye istedi. Onun resmini attım. Eğer şey olsa ayıracağım.
Şimdi burada arkadaşlarınki bu elden alınacak. Arife Hanım'ınki bugün melek kanadı ekledik. Burada da çiçek dostlarımızın çiçekleri, şöyle yaprak güzeli çiçek açarsa koparın arkadaşlar. Yaşlanması için koparılıyor diye biliyorum. Annem öyle derdi. Şöyle burada Elif Hanım'ınki. Burası Kadriye Hanım'ınki. Burası Gülnurcuğum senin. Şunu yeni ekledim. Bundan bugün istemişti. Bugün buldum. Şöyle şu tatlıyı, şu güzelliği göstereyim. Videodan güzel gözüküyor arkadaşlar. Hani köklerine kadar gözüküyor. O yüzden gösteriyorum. Şöyle burası Fatma Hanım elden alınacak. Çoğu elden alınacaklar var. Gülnur Hanım'ınki elden alınacak. Arife Hanım'ınki elden alınacak. Fatma Hanım'ınki elden alınacak. Ay çok iyi. Ben kargo yapmayacağım. <laughs> Öyle mi? Ayşe Hanım'ınki daha belli değil. Belki kargo yapacağız. Belki de alır. Şurada Türkan Hanım sizin güzellik. Dün göstermem dün Sümeyye dediniz. Aa, şöyle yapraklarını. Öyle minnacıktı arkadaşlar. O kadar güzel büyüdü ki elimde. Şöyle üçüncü yaprağını da çıkarttı. Burada çok şükür begonya düşmeni yok galiba. Tabi serada yemiş ama şöyle hep baktım her yerine. Öyle bir kocaman tırtıl olmuş ki hala yana korkumdan bakıyorum arkadaşlar. Sonra bu Zeynep Hanım'ınki, Zeynep Hanım video çekip gönder dediniz ama hiç vaktim olmadı. Bu yüzden böyle göstereyim. Arap saçı arkadaşlar. Almak isteyen olursa siparişe göre getirebilirim. Bunu saksı altına ekerseniz çok güzel, yemyeşil, çok güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar. Öyle. Burası da şöyle bakın. Yurdagül Hanım'ın çiçekleri.
Şöyle şu güzellik. Çok güzel arkadaşlar bu gerçekten. Gittim de yeni bundan getiririm inşallah. Bu harika bir tür. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Bak Gülnurcuğum, sen aldığın Antalya'dan aldığın bu işte bundan bak. Bu biraz hani yaprakları sonradan da büyüyor bu. Çok güzel gerçekten. Bazen renkleri açık açık oluyor. Sendeki açılmış rengi. Şöyle. Arkadaşlar bu kokulu orkide aslında. Çiçekleri geçtikçe kokusu gidiyor. Yeni açtığında mis gibi kökler taratıyor. Şu anda kokusu gitti. Kokulu değil diye şey edebilirsiniz. Aslında çiçek açtığı zaman çok kokusu çıkıyor. Sonradan kokuyu kaybediyor arkadaşlar. Şöyle çiçekleri geçmeye başladı. Zaten kargoda belki dökülür. Bu yüzden de indirim yapıyorlar. Sadece rengini bilmek için bize bir avantaj oluyor. Öyle arkadaşlar. Bunu kendime ayırdım. Daha ekmedim arkadaşlar. Şöyle şoyanın yanına yakışır dedim. Bir buz çiçeğini ektim. Şu taraf boştu. Bu saksıyı doldurayım etrafını dedim. Öyle yaptım. Sevgicim Japon şemsiyesini ayırdım. Melis sen de istemişsin, yazmışsın, ayırdım. Ayırdıklarımı da buradan söyleyeyim. Burada Naime Hanım inşallah başka türlerden de almak istiyordu. Gönderirim belki. Biraz biraz yapraklarına kuruma oluyor. Çünkü ben her zaman ilgilenemiyorum. Suyunu verdim yine. Çok havalar sıcak olduğu için biraz biraz yaprak kuruma yapıyor. Hani fis fis yapılacak mı? Serin bir yere bakılacak mı? İşte bakım lazım çiçeklere de. Ben gidip geldiğimden işte bakamıyorum arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, şu güzellikleri kaçırmayın. Yeni havalar, sıcaklar gelecekmiş. Ha, bu arada arkadaşlar hepinizin hayırlı cumalarınız olsun. Cuma mesajlarını gönderen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalarınız olsun arkadaşlar. Ettiğiniz dualarınız, ibadetlerinizi Allah kabul etsin. Bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Şöyle bir güzelliklerle kalın arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın.